Tamam gençler, hoş geldiniz. Bugün yeni Sonic Wars oynayacağız. Gülü, sana buradan şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen yorumumu yazmışsın çok güzel lan diye. Ben yorum yazamıyorum. Benim yorumlarım kapalı şu anlık. Yoksa ben sana çok teşekkür ederim diyecektim. Ama benim şu an yorumlarım kapalı. Bir de bir şey fark ettiniz mi? Bu. Gördüm Gold Rings. Yani lazım ya. Bugün süper her sıradan oynayacağız işte. Yorumlarınızı bekliyorum. Hangi karakterle oynayayım? Ha, o yeneriz galiba herhalde. Galiba yeneriz. Shadow çok havalı be. Baba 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 bak. Aa, bir de şunlar önde. Şu yer, şu şeyler önden gidiyor. Oğlum. Oha ya. Oğlum ya, oy. Bekleyin oğlum siz. Hoppa. Ba biri ba ba ba. Da diri dan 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 cin con. Ça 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 ça. İkinci olduk. Aa, 9 yüzük toplamışım, 9 artı almışım. Beyin bedava. <laughs> Ne alaka oğlum? Elmasım bitti bir de benim. Pardon, yüzüklerim bitti. Ya hangi karakterle oynamamızı ne olur söyle. Hangi karakterle oynayayım? Kız karakterleri hariç he. Baby Sonic, Classic Sonic mi? Knuckles mı? Omega mı? Silver mı? Sonic mi? Tails mı? Blaze mi? Pardon. Blaze saymayın. Espio mu? Jet mi? Storm mu? Vector mu? Big mi?
Chaos mu? Eggman mi? Gamma mı? Metal Sonic mi? Shadow mu? Zavok mu? Zaz mı? Super Shadow mu? Super Sonic mi? Overlord Shadow mu? Extreme Green Super Sonic mi? Movie Super Shadow mu? Hangisini bir yorumlara yazın da bakayım. Benim favorilerim şu anda hepsi. Kızlar hariç söylüyorum. Bir kere de Shadow'la oynayayım. Shadow hayranıyım. Lozas diye bir arkadaşım var. Shadow hayranıyım. Aa, iki tane şey var. İki tane special, iki tane Challengers. Hoppa. Mi. <laughs> Uf, Movie Shadow'da ama biraz çok karizmatiği abartmış. Öyle bir karizmatik ki şu an. Koşuşu bile çok karizmatik bir. Oo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Hoppa. Voila. Baba biri baba baba. Ben meteor atınca korkuyorum falan. Bana değer falan. Da. Da na ni di di ni ni na ver mo i my tus mugendo shikana huijide kibawe turuwi oiwa nashima wa fly. Ya oğlum, benim elmasım az bu arada. Süperleri boş verin, bunu alalım. Bekleyin, süperlerle oynayacağız daha. Roblox videosu atacağım ama hele bir Roblox'um olsun. Ben yemedim, bir şey yemedim ama şey yeneriz diye düşünüyorum. Oğlan Shadow'la. Oyunu kasıyor. Oyunu kasıyor oğlum. Ha bak, bir de şu geri döndürüyor ha. Let's go. Ah. There's no use. Go away. Oh, go. Geliyorum lan. Bekleyin oğlum siz. Anam, çarpıldım.
Abo yeter ama. Yeter ama ha. Al şunu Shadow. Bari siz. Ulan dur. Seni ben. Gel geçmişini ta var ya. Abi. Ha. Sen de nereden çıktın oğlum? Senin yüzünden sonuncu oluyordum. Pardon dördüncü. Pardon üçüncü. Oğlum, şunlardan nefret ediyorum ha. Hangisi bak? Gözüm kapalı yapacağım. Aa, Shadow çıktı. Her gözümü kapalı yaptım ama gençler. Gençler herhalde bu son. Ya istiyorsanız daha oynarım. Oynuyorum. Ya arkadaşlar ben ikide bir bakıyorum herkes Shadow seçiyor. Neden? Bende de Super Shadow var la. Bu arada hepsi çok birbirlerinden hızlı. Yoksa bunlarda hile bilmem ne mi var? La la çık önümden. Abo. Yula peço ula. Oha ya. Çık lan önümden. Sapık mısın nesin oğlum? Çık önümden. Oğlum çık önümden çık. Sapık mısın nesin sen? Abo. Ben bir dakika arkadaşlar. Gençler bir dakika çok gittiler bunu. Ben çıkıyorum bir dakika. Gençler bakmışım mesela dokunuyorum. Öyle oluyor bir an. Ya umarım bu sefer bir daha olmaz diye düşünüyorum. Ya dokunuyorsun ya. Sonra o ses sonra çıkıyor. İnşallah öyle olmamıştır ya. Bakacağım bu videoyu bitirdik. Daha bitmemiş maç ya. Maç daha bitmemiş. Son bir şey kaldı zaten. Yükseltemiyorum ki. Aa Big. Koca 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 kocasın sen zaten. Şu gözlere bak. Çok korkunç. Ha bitmiş maç. Tam bitmiş maç. Oh yeah. Aa Sonic. İki tane Sonic. Ben de Super Shadow'um. Hayırdır? Hanginiz daha yaman? Hadi kim kazanacak? Ben bir siz mi? Hadi ey mi yaman bey mi yaman gençler.
Ey mi yaman, bey mi yaman? Kim? Siz mi yaman, biz mi yaman? Tabii ki de biz yaman. O ne demek bilmiyorum. Ha tamam. Tamam, siz kaşındınız. Siz kaşındınız öyle mi? Kaşıyım mı sizi bir de? Geliyorum. <laughs> Biz kazandık ha. İkinci olduk neyse. Zaboy şu Demon Hunters'ta 2 saat bıraktım. Neyse gençler, bir videoda sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. İstediğiniz bir kişi yoruma yazın da ben de onunla oynayayım. Sizi seviyorum gençler.